Gelelim Mesut'a. Bazılarınız biliyor, bilmeyenleriniz de şimdi öğrenecek. Mesut komiseriniz benim iznimle bir terör operasyonu için İstanbul'dan ayrıldı. Kendisinden bir süre haber alamayacağız.
Nasıl yani, tam nereye gitti?
Operasyonu dedik ya Selin'cim.
Orasını anladım abi. Nereye?
Şimdilik biz de bilmiyoruz.
Baba, hepiniz biliyorsunuz da ben neden bunu yeni öğreniyorum?
Bilmiyorum. Bana bakmayın.
Açıkçası biz senin haberin var sanıyorduk.
Vallahi ben de bildiğini sanıyordum. Yani Mesut söylemiştir diyordum.
Hayır, söylemedi.
Rıdvan'ın temaslı olduğu adam kim?
İzci koduyla biliniyor komiserim. Hamit Kaya. Rıdvan İstanbul'da sıkışınca bu izciyle temasa geçtiği tespit edilmiş.
İstihbarat doğruladı mı bu herifi?
Doğruladı komiserim. Örgütün Karadeniz bölgesine kaçarken bu adamla defalarca temas kurduğu tespit edildi. Rıdvan buralarda bir yerde saklanıyorsa izciden başkası ona yardım edemez.
Çıktılar. Silahlı hepsi. Uzak takipteyiz. Hadi kaybetmeyelim beyler, hadi.
Teşekkür ederim. Ha abi, bir iki dakikan var mı?
Ne oldu?
Bir şey soracağım da sana.
Sor bakalım.
Mesut benim yüzümden mi gitti?
Ya ne alakası var kızım? Görev için gitti Mesut. Seninle ne ilgisi var?
Ya biz en son biraz kavgalıydık. Yani işte bir şey yüzünden tartıştık. Anla işte yani biz dargın ayrıldık. Sonra sabah oluyor, merkeze geliyorum. Göreve gittiğini sizden öğreniyorum.
Yani bizim de hoşumuza gitmiyor Mesut'un bu böyle ortadan kaybolması biliyorsun. Ama bu defa görev için gitti, ben şahidim. Ya inan ki seninle ilgili bir durum değil.
Tamam, tamam da yani böyle de habersiz gidilmez ki yani. İnsan bir telefon açar en azından.
Ya orası bana da tuhaf geldi. Sana bir şey söylemedi ha?
Yok. Yani üstelik hepinizin de haberi varmış. Bir tek bana bir şey söylememiş belli ki. Ben anlamıyorum ki neden böyle yapıyor.
Bilemedim Selin. Bozuldu demek ki bir şeye. Yoksa niye sana bir şey söylemesin?
Ne? Niye bozulsun? Ben ne yapmışım ki yani?
Bana mı soruyorsun?
Mesut dağa çıkmış olabilir ama cep telefonu hala yanında. İstediğin cevap Mesut'ta ama sen soruyu bana soruyorsun. Saçma değil mi? Ara konuş. Derdi neymiş ona sor.
Haklısın. Haklısın abi de. Yani sen de biliyorsun Mesut'la konuşmak dünyanın en zor işi.
Evet, evet.
Sayın savcım, ben özür dileyerek araya girmek istiyorum. Rıdvan dosyası sizdeydi. Mesut'un arazide görevlendirilmesini siz mi istediniz?
Evet. Terör savcılığına ben önerdim. Mesut komiserin saha tecrübesi soruşturma için önem teşkil ediyor.
Anladım.
Bu karar hoşunuza gitmemiş galiba.
Yo, merakımdan sordum.
Neyse.
Kısa mesaj dedikleri bu işte. Göreve gidiyorum şehir dışına. Dönmeden ararım, dikkat et kendine.
Bu kadar. Böyle bir gitmek var mı Selin abla ya? Nereye gidiyorsun? Ne kadar zaman yoksun? Ben vallahi bıktım bu adamın bu hallerinden.
Sen yine şanslısın. Bana mesaj da gelmedi Tunç'um. Ha, nihayet.
Babam mı?
Alo, Mesut. Zahmet oldu ya.
Bir sakin ol ya, açar açmaz.
Ya sen neredesin? Ne görevi bu? Ne demek oluyor bu böyle basıp gitmek?
Selin, pişman mı edeceksin aradığımı?
Vallahi sen böyle yaparsan edeceğim tabii.
Savcılık yürütüyor operasyonu. Bastım geldim diye bir şey yok. Haberin olmadı sanki bu saate kadar.
Ya sen neden söylemiyorsun? Bu kadar acil mi? Böyle apar topar mı yani? Ya Mesut, aklınca ne yapıyorsun? Tartıştık diye beni mi cezalandırıyorsun?
Ceza falan yok. Ani oldu, çıktım geldim. Görev geldi ya, kafama göre de iş yapmadım. Ya öbürküler gibi değil yani.
Ha öyle, öyle, öyle mi? Hiç yoktu. Böyle arayacak, söyleyecek 2 dakikanda olmadı yani, öyle mi?
Şimdi arıyorum işte. O halde laf anlatamazdım ki sana. Şimdi de olmuyor gerçi, baksana. Dinlediğim falan yok.
Tamam, tamam dinliyorum, tamam. Uzaklaşmak iyi geldi mi bari? Böyle arkanı dönmek bana, rahatladın mı? Rahatlamış gibi misin bari? Söyle.
Ben rahatsız olacak bir şey yapmadım. Yok bir sıkıntım yani. Senin varsa bilemem. Ha, ama iyi geldi tabii. Açık hava her zaman iyi gelir. Hadi hadi eyvallah hadi. Üf.
Ne diyor? Ne zaman dönecekmiş?
Bilmiyorum. O da bilmiyor. Yani belli olmaz dedi ama iyi. Merak etme yani sesi de gayet iyi geliyor.
Tartıştınız yine. Ne diyor?
Aman hep bildiğin şeyler be Tunç. Ben yukarıya dönsem toplantı vardı. Haberleşiriz yine, olur mu?
Tabii Selin abla. Tutmayayım ben seni.
Evet.
Görüşürüz.
Dikkat et kendine.
Tamam.
Ben de rahatsız olacak bir şey yapmadım. Allah'ın cezası ben de.
Komiser Mesut Güner'i.
Kolay gelsin komiserim. Savcı Faruk Bozoğlu.
Sağ olun savcım.
Operasyon bende değil ama nasıl gidiyor merak ettim. Şüpheli bir şahsı almışsınız.
Aldık. İzi Kod adlı Hamit. Ekibiyle beraber aldık. Rıdvan'ın buradaki lojistiği bu adam üzerinden sağladığı düşünüyoruz. Ya güçlenip dönecek ya da kaçacak. İkisinden biri.
Konuşturabildiniz mi?
Daha değil. Ama çözülür. Yani çözeriz.
Biliyorum, mutlaka çözersiniz. Bu operasyonda sana çok güveniyorum. Hatta savcı arkadaşıma seni bizzat öneren benim.
Duydum duydum. Eksik olmayın. Mahcup etmeyiz kimseyi. Rıdvan'ı da buluruz.
Mesut komiserim, zor olmadı inşallah sana. Ya da böyle emrivaki gibi aniden şehir dışı görev falan.
Eski memuruz biz savcım. Bize zor olmaz. Hem ben hep giderim böyle. Hep de geri dönerim. Merak etmeyin siz.
O zaman kolay gelsin. İyi haberlerinizi bekliyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Nerede kaldınız ya? İzci gitti, bizi de mi unuttunuz?
Ben seni unutur muyum lan? İndir lan, indirin lan silahlarınızı, indirin!
At silahı, at, at, at!
Tamam bırakın.
At silahı! At silahı! At silahı!
Lan sen İstanbul'dan...
Ben senin peşini bırakır mıyım lan?
At! Al silahları, çök!
Tamam bırakın silahları.
Çök! İn araçtan, in, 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 in!
İn lan in, in!
Kaldır ellerini! Kaldır ellerini! Teslim ol! Gel, geç şöyle, geç, geç!
Acıyor mu çok?
Yok, hiç acımadı.
Hadi ya. Korkmamışsın da.
Bunlardan korkan bunlar gibi olsun.
Aslan gibi dayanmışsın. Helal olsun sana.
İyi ki geldiniz abi, iyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın Selim. Evdekiler merak etmiştir. Hadi gidelim gel. Hoppa.